Arkadaşlar merhaba. Bugün yine değişik bir oyunla karşınızdayız. Oyunumuzun ismi diş fırçasıyla çubuk taşıma. Oyunu kısaca anlatayım. 4 tane bardağım var. Eren'in de 4 tane bardağı var. Ben 2 bardağa çubukları yerleştireceğim. Sonra diş fırçalarından bir tanesi Eren'e vereceğim. Bir tanesi bende. Dişlerimle diş fırçasını tutup bir bardaktan diğer bardağa taşımaya çalışacağım. İki çubuğu da diğer bardaklara taşıyan bugünkü oyunun galibi olacak. Hepinize iyi eğlenceler diliyoruz. Eren'cim, yarışmaya hazırız. İki çubuğu dengeleyerek diğer bardağa taşıyıp diş fırçasını eline alıp bitirdiğini işaretleyen bugünkü oyunun galibi olacak. O zaman başladık. Ben bitirdim. Evet. Ben tebrik ediyorum. Bana yardımcı olduğunuz için ve çok iyi yarıştığın için hepinize iyi eğlenceler diliyorum.